Açıyorum. Amına koyayım ya.
Ne zaman evleneceğiz?
Güvenemediğim için yani korkuyorum.
Ayak bileğimden ne çıkacağını gerçekten bilmiyoruz.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Alpha team to me. Man down, man down.
Ha, biliyordum böyle olacağını.
Tell me, what can I do? My sweet biscolata.
Satılacağı ülke Türkiye en sonunda amına, Fransa yok zaten, Fransa'nın amına.
Hadi yap. Yap.
Nereden aldın diye soruyorsanız.
Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Sonra döndük dedik ki.
Amına koyayım ya.
Alışverişte 101 kalitede, 101 ucuzlukta.
Unicorn Zombie Apocalypse.
Açıyorum, açıyorum.
Turn back till I lose
Amını sike. Ucuzdu ya bak, 700 liradan 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Hadi hadi. Oo. Açıyorum.
Kötüyüm ben, kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. Ha?